Furul Kafi et-Tenzib vel İstibsar kitabında Zurare'den, o da Ebi Abdullah'tan rivayet etti ki biz dillendirdik kardeşlerim. Şöyle dedi, Muhammed bin Müslim bin Ebu, e, Ebi Cafer Muta hakkında şöyle dedi: dörtte kadar değildir. Zira o talak edil, edilmez, boşanmaz, varis olunmaz demiştir. Yani sınırsızdır. Sadece ücretini alır. Onun için bir sınırı yoktur. El-Kuleyni El-Furu minel Kafi'de beşinci ciltte dört yüz elli birde, Tehzib ikinci ciltte yüz seksen sekizde Şii kaynakları bununla alakalı böyle diyor. Yani kardeşlerim, aslında biz çoğumuz Şii mezhebini bilmiyoruz. Aslında biz Şia'nın ve İran'ın nasıl bir gulat, nasıl bir sapıklık, nasıl bir bataklık olduğunu farkında değiliz. Onların inanç yapılarının ehli sünnet ve cemaate birebir zıt olduğunun farkında değiliz. Biz sanıyoruz ki onlarla bizim aramızda küçük farklılıklar var. Aslında onlarla bizim aramızda, yani Ali Şeriat'ın dediği gibi dine karşı din, yani dine paralel bir din derecesinde farklar vardır. Çünkü Şia'nın kırkın üzerinde kaidesi ve itikadi esası İslam'a ve ehl-i sünnet ve cemaate göre elfazı küfre götürecek fiillerle doludur. Hatta bazıları öyle ki mesela on iki imamı ilahlaştırır, mahsum kılar ve bütün Allahu Teala'nın gönderdiği yüz yirmi dört bin peygamberden Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam müstesna hepsinden üstün görüyorlar. Ama İmam Ebu Hanife zaten Fıkhul Ekber'inde kim benim ümmetimin velileri Beni İsrail'in alimlerinden üstündür derse bu bir sapıklıktır ve sapkınlıktır diye fetvası ve bu konuda görüşü de ehli sünnetin görüşü de vardır kardeşlerim, ama onlara göre böyledir. Onun için mut'a Şia'nın en büyük silahlarından bir silahtır ve ben size yeminle söylüyorum, bugün Türkiye coğrafyasından, belki ben mesela bunu söylerken birileri dinliyor, diyordur ki ya sen utanmadan iftira atıyorsun. Ben iftira atmıyorum. Zaten bunu helal gören adama niye iftira atayım ki? Yani eğer bu benim inancımda da helal olsa, ben de bunun helal olduğuna inansam vallahi billahi tallahi tereddüt etmem. Mut'a kıyarım yani, yapmakta da tereddüt etmem. Allah'ın helal kıldığı, Allahu Teala'nın yarın kıyamet günü beni kınamadığı konuda kimin ne dediği benim umurumda olmaz. Ama şöyle bir gerçek ve hakikat vardır ki mut'a inancını kabul etmiş, benimsemiş, mut'ayı zina görmeyen, mut'ayı övenler, hatta şöyle bir şey bizim Doğu ve Güneydoğu'da başkalarının evliliğini zina gibi gösterip mut'ayı öven köpeklere çok rastladım yani. Aşağılıklara, kendileri mut'a kıyıp başkalarını başka şeylerle itham eden pisliklere çok rastladım. Vallahi Allah'tan korkmasam, fitne olmayacağını bilsem teker teker isim bile veririm. Evet, yine büyük alimlerden Et-Tusi Tehzibul Ahkam adlı kitabında mut'a nikahını şöyle kötülüyor. Bak, büyük İslam alimi Et-Tusi Tenzihul Ahkam adlı kitabında mut'a nikahını şöyle kötülüyor. Şerefli Ehli Beyt'ten bir kadını, bak Biz size anlattım ya, dedim ki kardeşlerim öve öve bitiremiyorlar ki bu büyük alimlerden Et-Tusi dediğim Şia'nın büyük alimlerinden Et-Tusi'dir. Ehli sünnet ve cemaatin Et-Tusi'si değil kardeşlerim. Onun için kendisi şöyle mutayı kötülüyor. Neyle kötülüyor? Ehli Beyt'in kadınlarının ve alimlerinin kızlarının ve kadınlarının ve dullarının bunu yapması ne kadar çirkin, kebih bir şey olduğunu anlatıyor. Ve şöyle diyor, şerefli ehli beytten bir kadını mut'a ile nikahlamak onun ailesini utandıracağı ve zillete sokacağını da e, olacağından caiz değildir. Et-Tusi Tenzihul Ahkam yedinci ciltte iki yüz yirmi yedi. Gördünüz mü kardeşlerim? Şia'nın ehli beyt alimleri kendi namus ve iffetlerini koruyorlar. Hesabını, kitabını yapıyorlar ama milletin namusunu para gibi harcamakta da tereddüt etmiyorlar. Başkasının karısını, kızını kerhanelere düşürmekte tereddüt etmiyorlar. Mut'a bir fuhuş sistemidir. Onun müessese mutaşa dediğimiz sistem de kesinlikle kerhane usulüdür. Başka hiçbir şey değildir. Bir kadın günde beş altı erkekle nikahlanıp, evlenip, fuhuşunu yapıp, boşanıp, işi bitiyorsa bundan daha ala bir fuhuş var mıdır? Ben seni bir saatliğine aldım. Aldım aldım. Hadi aldım verdim. Al yüz, al, al yüz tümenini. Hadi buyur fuhuşumuzu yapalım. Sonra zaten boşadım seni. Hadi yallah işime. Böyle bir şey olabilir mi? Ve bu iş, bu müessese öyle muazzam bir müessese ki artık İran'da muta turizmi diye bir turizm var kardeşim. Adamlar sanalda bile kadın ticareti yapıyor. Mutaa sanal sistemi kurmuşlar. Ve ben size bir şey söyleyeyim mi? Bugün İslam coğrafyasının her tarafından Suni Şii fark etmez. İran'a yolculuk yapan, Meşhe'de oraya buraya gidenlere hepsi mutaa için gidiyor. Hepsi mut'a yapmaya, mut'a zinası işlemeye gidiyor. Adını da adamlar paylaşım yapınca yani çok komiğime gidiyor. Yani bazen karşılaşıyorum eski arkadaşlarım, eski dostlarım. Şu an eski, şimdi Hüdapar'la bağlarının olmadığını söyleyen ama bundan önce Hüdapar'ın içinde aktif olan insanlar mut'aya gidiyorlar. Ondan sonra diyor ki Meşhed'e kutsal yolculuğumuz başladı. Falan tarihler arası iki otobüsle kalkıyoruz. Tanınan, tanınan, bilinen hepsi biniyor gidiyor. Utanmadan, arlanmadan gidip orada fuhuş ve zina yapıp geri geliyorlar. Sonra da Allah hamdolsun İmam Rıza'yı şunu bunu ziyaret ettik. Oradaki maneviyat, oradaki huzur hiçbir yerde yok. Demiyorlar ki oradaki zevk, oradaki sefa, oradaki keyif başka bir yerde yok. Öyle söyleyerek bizi aldatıyor, kandırıyorlar.